Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Almanca'da selamlaşma ve vedalaşma kalıplarını ve örnek cümleleri birlikte öğreniyoruz. Almanlarda selamlaşmak çok önemli bir hadise. Yoldan geçerken marketlerde, parkta, bahçede, kısacası her yerde tanıdık tanımadık herkese, herkese selamlaşırlar. Bu yüzden Almanya'da günlük hayatta en sık kullanılan kelimeleri sizler için bir araya getirdim. İlk kelimemiz Hallo. Hallo, merhaba anlamında bir kelime. Bunu tabii ki yoğun koyu bir A harfiyle telaffuz etmiyoruz. Hello, hello, A ve E harfine yakın bir şekilde telaffuz ediyoruz. Veya hi, merhaba, selam anlamında bu da hi. Veya grüß dich, grüß dich. Bu da selam sana demek. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir durum, çok samimi olduğumuz kişilere söyleyebileceğimiz bir selamlaşma kalıbı. Çok samimiysek eğer grüß dich kalıbını kullanabiliyoruz. Hallo, hey, hi veya grüß dich. Selamlaşma kalıplarına devam ediyoruz. Şu an ise yöresel olarak bölgeden bölgeye değişen ve ağırlık verilen bazı selamlaşma kalıplarını göreceğiz. Örneğin Hamburg tarafında yine merhaba anlamında Moin selamlaşma kalıbını çok sık görebilirsiniz veya iki defa da söylenebilir bu. Moin Moin veya Servus, Bavyera ve Baden, Baden-Württemberg eyaletlerinde çok söyleniliyor Servus veya dini bir selamlaşma kalıbı olarak çok sıkça kullanılan Grüß Gott selamlaşma kalıbı da mümkün. Grüß selam, Gott Allah veya Tanrı anlamında kullanılan bir kelime. Bizdeki selam aleyküme tam olarak karşılık gelen bir ifade. Bunun yanıtı olarak da yine Grüß Gott olarak selamlama yapılabilir. Günün saatlerine göre selamlaşma kalıplarına bakalım. Örneğin sabahın erken saatlerinden saat on on bire kadar söylenebilecek selamlaşma kalıbı Guten Morgen. Guten Morgen, günaydın anlamında. Gut iyi demek, Morgen sabah anlamında veya kısaca Morgen olarak da söylenilebiliyor. Burada R harfini okumamak yoğun bir şekilde bastıra bastıra okumaktan daha iyi. Eğer yumuşak G şeklinde telaffuz edemiyorsak R yokmuş gibi davranmak daha mantıklı. Guten Morgen. Veya gün boyu ve daha resmi bir kullanım olan Guten Tag, Guten Tag. İyi günler anlamında, bunu gönül rahatlığıyla her yerde kullanabilirsiniz. Guten Tag.
Evet, E ve N harfleri e, okunurken biraz daha I'ya yakın bir ses çıkarıyoruz. Guten Tag. Yine gut iyi anlamında, Tag zaten gün demek. Yani iyi günler anlamında kullanılıyor. Aynı bitte schön'deki gibi telaffuz ediyoruz. Bitte derken sondaki E'yi vurgulamıyoruz. Bitte, bitte, bitte diyoruz veya Guten Tag. E harfi I'ya yakınmış gibi bir ses çıkarılıyor. Guten Tag. Guten, Guten Tag olarak telaffuz etmiyoruz. O biraz kulak tırmalayabilir. Sabahı bitirdik, günü ilerledik. Artık akşam saat altıdan sonra, on sekizden sonra kullanabileceğimiz bir selamlaşma kalıbı. Yine Guten Abend, Guten Abend. Abend akşam demek, yine gut iyi anlamında, iyi akşamlar anlamında bir selamlaşma kalıbı bu. Guten Abend, Guten Abend şeklinde rahatlıkla kullanabileceğimiz bir selamlaşma kalıbı. İyi akşamlar. Sabahın erken saatlerinden saat ona kadar, on bire kadar Guten Morgen kalıbını kullanıyoruz. Günaydın anlamında. Saat on birden akşam altıya kadar Guten Tag kalıbını kullanıyoruz. Guten Tag, iyi günler. Ve akşam on sekizden sonra ise Guten Abend, iyi akşamlar. Akşam gece geç saatte yatış saatine yakın Gute Nacht, iyi geceler anlamında kullanılıyor. Diğerlerinde hep en takısı geldi. Sadece bunda Gute Nacht diyoruz. Bu da Almanca'daki article'lardan kaynaklanıyor. Çünkü Nacht'ın, gecenin article'ı die. Die Nacht. Bunu ilerleyen derslerde görmüş olacağız. Buraya kadar selamlaşma kalıplarını bitirdik. Yöresel olan, dini olan, günün belirli saatlerindeki bütün selamlaşma kalıplarını gördük. Şimdi ise vedalaşma kalıplarıyla devam edelim. Vedalaşma Almanca'da Abschied olarak okunuyor. İ ve E harfleri yan yana gelince uzun bir i şeklinde okunuyordu. Abschied, Abschied, vedalaşma. En meşhur vedalaşma kalıbımız Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, görüşmek üzere, hoşça kal demek. Oradaki H harfini yumuşak G gibi okuyoruz. Auf Wiedersehen. Wieder yine, yeniden, tekrar anlamında. Sehen ise görüşmek. Auf ise üzerine, üzere demek. Bir prepozisyon aslında. Örneğin auf dem Tisch derken Tisch masa demek, masanın üzerinde anlamı çıkıyor. Burada buna dikkat edelim. Auf Wiedersehen, tekrar görüşmek üzere. Sehen, görmek anlamında.
Evet, ilk vedalaşma kalıbımız Auf Wiedersehen. Bunu resmi, gayri resmi her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Auf Wiedersehen. İkincisi ise Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Hören duymak anlamına geliyor. Dolayısıyla telefonda kullanılabileceğini hemen fark etmişsinizdir. Bu da telefonda konuşurken e, kullanabileceğimiz bir vedalaşma kalıbı. Auf Wiederhören. Hören duymak, wieder yeniden, tekrardan, yine, yani yine görüşmek üzere e, anlamında bir telefondaki vedalaşma kalıbı diyebiliriz. O zaman devam ediyoruz vedalaşma kalıplarına. İlki Auf Wiedersehen, ikincisi Auf Wiederhören, telefonda demiştik. Üçüncüsü çok meşhur olan bir vedalaşma kalıbı Tschüss, Tschüss, görüşürüz anlamında veya Ciao, Ciao, o da bye bye anlamında. Bunlar genelde samimi olduğumuz kişilere kullanabileceğimiz kalıplar. Tschüss veya Ciao. Ciao daha çok İtalyancadan Almanca'ya geçmiş bir kalıp ama Almanya'da da çok sıkça kullanılıyor ve gittikçe de yaygınlaşıyor özellikle gençler arasında. Abschied yani vedalaşma kalıplarına devam ediyoruz. İlki Auf Wiedersehen, ikincisi Auf Wiederhören, üçüncüsü Tschüss, Ciao şeklinde bir kalıptı. Geldik dördüncüsüne. Dördüncüsü Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal yani bir dahaki sefere görüşmek üzere veya bir dahaki sefere görüşürüz anlamında bir kalıp. Bis zaten e'ye kadar demek. Zum nächsten Mal. Nächsten bir sonraki demek. Mal ise kere, defa anlamında. Abschied yani vedalaşma kalıplarına bis kalıbı ile devam ediyoruz. Bis e'ye kadardı. Aynı ortamda bulunduğumuz ve kısa süreliğine gitmek zorunda olduğumuz durumlarda bu bis kalıpları, bis ile başlayan vedalaşma kalıpları kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin bis gleich, birazdan görüşürüz. Bis bald, yakında görüşürüz. Zaten bald yakında demek. Bis dann, yani o da daha sonra görüşürüz anlamında. Bis später, daha sonra görüşürüz. Spät geç demek, später daha da geç demek. Bunların tamamına yakını aynı anlamda kullanılıyor. Veya bis nachher, sonra görüşürüz anlamında.
Evet, vedalaşma kalıplarına devam ediyoruz. Mach's gut, mach's gut. Kendine iyi bak, kendine iyi bak. Aslında machen fiili yapmak demek. Gut iyi, kendine iyi yap veya onu iyi yap anlamında. Ama e, Türkçe'ye çevirdiğimizde kendine iyi bak anlamı çıkar bu. Veya pass auf dich auf. Pass auf dich auf. Kendine dikkat et anlamında çok güzel iki tane vedalaşma kalıbıydı bunlar. Veya en çok kullanılanı, iş yerinizden ayrılıyorsunuz, akşam oldu, artık yarın görüşmek üzere diyorsunuz. Bis morgen, bis morgen diyorsunuz arkadaşlar, yarın görüşmek üzere, yarına kadar. Küçük harfle yazılınca yarın demek ama büyük harfle yazılınca morgen, der Morgen isim olmuş oluyor. İsimler büyük harfle yazılır. O da arkadaşlar sabah demek. Bis e'ye kadardı. Von Montag bis Freitag kalıbını hatırlarsınız. Dersimiz buraya kadardı. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altına yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Halen abone olmayan ve tereddüt geçiren arkadaşlar varsa çekinmeden abone olabilirsiniz. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve tschüss diyorum. Bis zum nächsten Mal.